Ne olmuş özür dilediyse? Bir özür dilemeyle şikayet mi geri alınırmış? Dayağı yiyen benim.
Ya uzatma Kader. Şikayetini geri alacaksın, bu iş kapanacak. Ya biraz da şu evi temizle artık ya. Üzerime giyinecek bir ütülü gömlek bile bulamadım. Aslı gittiğinden beri var ya elini hiçbir işe sürdüğün falan yok. Evi pislik götürüyor be. Bu ne hal ya?
Üstüme iyilik sağlık. Hastayım ben hasta. Nankör! Bu Emre de nereye gitti ya?
Aslı.
Ne var?
Dışarı çık, konuşacağız.
Çıkamam.
Aslı. Ulan Allah'ın cezası. Allah kahretsin.
Emre aradı değil mi?
Aradı.
Hah, ben de geç kaldı, neden hiç bunun sesi çıkmıyor diyordum.
Çıkmaz mı abla? Buraya bile geldi siz evde yokken.
Ne? Sana bir şey yaptı mı? Niye bize bir şey söylemiyorsun Aslı?
Abla, Emre bana bir şey yapamaz. Artık ondan korkmuyorum. Kaderden de. Ne olacaksa olsun değil. Artık ben ne istiyorsam o olacak. İçimde küçük bir umut var. Annesine dayan diyor. Dayan anne, beraber başaracağız.
Canım benim.
Hii, ben geç kaldım, Asım beni bekliyor.
Abla, Asım abiyle sakın istemediğin bir evlilik yapma. Bak beni görüyorsun.
Nezahat. Asım'la mı buluşacaksın? Aman iyi iyi, hadi hayırlısı.
Hayırlısı anne.
Nezahat. Ben çok sevindim be kızım. Öyle bir kızmayla yüzük mü atılırmış? Önce oturun konuşun, bir anlayın dinleyin birbirinizi değil mi ama?
Anne.
Söyle çocuğum.
Hiç. Unuttum.
Annem de çok üzüldü sonradan. Ben seni kaybetmek istemiyorum Nezahat. Beni affedebilecek misin?
Hı hı.
Seni hiç üzmeyeceğim. Bir daha olmayacak.
Tamam. Görüşürüz.
Nezahat bir dakika, bir şey unutmuyor musun?
Bak benimki parmağımda. Sen buluşmayı kabul eder etmez taktım.
İyi yapmışsın.
Sen de bir daha sakın çıkarma, tamam mı?
Peki. Çıkarma.
Vallahi çok teşekkür ederim Macit. Çok heyecanlandım davetin için.
Rica ederim Fahriye. De sendeki heyecanın bir kısmı keşke sevgilinde olsaydı. Ne oldu güzel yüzüm?
Aman yok bir şey. Hafta sonları Neriman'ın trip günü olduğu için şimdi dışarı çıkınca dahil olamadı hemen. İyiyim ben, iyiyim.
İyi ol. Hadi gidelim.
Şinasi, yetişecek mi derse kadar?
Elini ağır yetiştiremezsin diyorsun.
Elin ağır canım. Onu hepimiz biliyoruz.
Kolay gelsin.
Hoş geldin abla.
Hoş geldin.
Hayırdır canın sıkkın?
Ben içerideyim.
Dur gitme Rüya. Artık senin bilmediğin bir şeyimiz kalmadı. Neriman'ı gördüm az önce.
Kötü bir şey mi söyledi?
Aslında onun adına kötü olan hiçbir şey yok Şinasi. Neriman sevdiği adamın arabasına bindi ve gitti. Bilmeni istedim.